Şimdi biz dedik ki Sur içinden yer satmayın. Sıkıştım, malımı mülkümü satacağım, köye gideceğim, yerleşeceğim, burada geçinemiyorum, kiralar çok bağlandı. O zaman sakın gavurlara satmayın. Mutlaka Müslüman birine satın ki bu işler Filistin'de olduğu gibi mülkleri satın almak suretiyle bir de bakıyorsun elden çıkıyor. Ekümeniğinde böyle bir projesi varsa ben bunu senelerdir söylüyorum. Sonra bir gün bir mecliste oturuyoruz. Devletin en üstündeki yetkili dedi bana ki biz senin Sur içinden bir şey satmayın, satıyorsanız kendiniz gibi Müslümana satın şeklindeki çağrını, davetini destekliyoruz. Biz dedi burada milletin malına, mülküne devlet olarak karışamıyoruz. Kim ne aldı, kim ne sattı, hani doğal olarak hürriyet var. Ama Müslümanların bu şuura ermesi buranın muhafazasına yardım edecektir dedi. Biz de bunu, bu daveti, bu tebliği devam ettik. Şimdi kardeşlerimiz, buranın buranın muhafazası ve bu külliyenin bir an evvel açılması, sonra cemaatlerle kadın erkek dolup taşması, yerimiz genişleyecek, kadın erkek beraber geleceği için devamlı buraya, buranın işlemesi bunları inşallah rahatsız edecek. Bu sefer gavurlar rahatsız olup çıkacak, gidecek. Müslümanlar kendi yerinde baki kalacak. Hazreti Mehdi'ye kadar İstanbul Müslüman kalacak. Zaten Hazreti Mehdi'den sonra Roma'da fethedilecek, Avrupa'da Müslüman olacak. Hadis-i şerifler böyle söylüyor. Bu itibarla bir kitapta bir şey gördüm. Bunu size nakledeceğim. Hazreti Fatih İstanbul'u fethetti. bin dört yüz elli üçte Ayasofya'nın önüne geldi. Ayasofya'nın önünde, orada mahzenler var altta, derinden derine bir inilti işitti. Biri inim inim inliyor. Sesin geldiği tarafa bir adam gönderdi. Dedi ki, kim inliyorsa bana getirin. Bir keşiş getirdiler. Keşiş papaz demek. Keşiş getirdiler. Hazreti Fatih'in huzuruna çıkardılar. Hazreti Fatih dedi ki, niçin hapsedildin? Yani hapisten çıkarttım ben seni. Sen, ben burayı fethetmeden evvel bu rejimin, işte o zamanki Konstantin rejiminin e, hapsindedin. Hapse niye attılar seni? Dedi ki, doğru konuştuğumda. Ne oldu? Dedi ki, siz dedi, surların önünü kuşattınız. Konstantin e, korkmaya başladı. Türkler burayı işte alırlar mı, alamazlar mı? Bende de bir rem, remil ilmi var.
Remil ilmi aslında peygamberlerden gelir. İdris Aleyhisselam'a öğretilmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sordular, remil ilminde isabet olur mu? Kumda böyle hatlar yazıyor. O hatları yazmayı becerirse, yani İdris Aleyhisselam'ın hattına denk getirebilirse, gayipten haberler o ilimde veriliyor. Sahih Müslim hadisidir. Sahih Müslim hadisidir. Resulullah buyurdu ki, "U'tiyehu nebiyyün", bir peygambere verilmişti. O da İdris Aleyhisselam, diğer hadisten anlaşılıyor. فَمَنْ وَافَقَ hattahu فَصَابَ. Yani o hattı çizebilen adam kumda çizgilerle, yani bir bakıma işte kahve falının şey bakıyor ya, o da hat ile o çizgileri ayarlarken İdris peygamberin hattına denk gelirse orada ileride olacak bir şeyi Allah'ın ilmi bu da. Bu da Allah'ın ilmi. İsabet eder bu. Ben dedi remil ilmi biliyorum. Biliyordum. Kral dedi ki bana, Türkler İstanbul'u alabilecek mi, alamayacak mı? Ben de bir remil attım. Dedim ki alacaklar. Lan ne biçim konuşuyorsun dedi. Lan ne soruyorsun o zaman adama? Attı adamı zindanın dibine. Zaten çok geçmedi işte muhasara kırk elli gün içinde. Onu artık nereye denk geldi onu attı. Ne kadar yattıysa Hazreti Fatih çıkarttı. Hazreti Fatih dedi ki, sen dedi madem sende böyle bir hüner var, bana da bir remil at dedi. E sen ne soruyorsun dedi. İstanbul Müslümanlardan, Türklerden çıkacak mı, çıkmayacak mı? Bu olmuş kitaptan. Tamam dedi, seni dedi mükafatlandıracağım dedi. Hapse atmayacağım dedi. Bir remil attı, dedi ki İstanbul Müslüman Türklerin elinden har bile çıkmayacak. Dar bile çıkmayacak. Ancak öyle bir zaman gelecek ki elinizdeki emlak, arazi gayrimenkul azalacak, azalacak, azalacak. İstanbul Türk malı olmaktan çıkacak. Hakikaten oraya gidiyor. Neden? E Müslüman millet fakirleştikçe. Gavurlarda da bu zenginlik dolarla, euroyla gelip bastırıp parayı istediğin yere alır yani. Yarın Fatih Camisi'ne parayı bastırsa birileri düşünür ya. E yani bu pahalılık, bu enflasyon, devlet, bu kuraklık, bu bereketsizlik böyle sürerse gavurların zenginliği artıyor, Müslümanların fakirliği artıyor, zor oyunu bozar, o satar, bu satar. Böyle dedi. Onun üzerine Hazreti Fatih müteessir oldu, üzüldü, ellerini kaldırdı. Dedi ki ya Rabbi, bütün İstanbul onun malı, yani fetih ona nasip oldu. Hepimizin babası. Dedi ki İstanbul'da edindiği mülkleri ecnebilere satanlar Allah'ın gazabına uğrasınlar dedi. Ve beddua etti. Şimdi onun için yani oradan Sur içinden yer satayım da daha başka yerlerden işim tıkırım yerinde olur, buradan para kazanır falan. O işlere girme. Hazreti Fatih'in bedduasına çarpılma. Satarsan Müslüman bul, tamam Müslümanlara satalım. Ecnebilere dedi. Yani kafirlere yerin satılmaması lazım oldu. Bu kıssa nerede yazıyor? Ahmet Süheyl Ünver'in İstanbul Risaleleri isimli kitabında sayfa yüz elli sekizde bu zikrediliyor. Hal böyle olunca şimdi siz Sur içinde yedi bin beş yüz metre olarak yapılan bu ilim merkezinin, bu ilim meclisinin, bu sohbet meclisinin, şimdi sade ben sohbet yapmayacağım orada. Kadın hocaların o kadar cemaatleri var ki, bizim öyle cemaatimiz yok. bin beş yüz, iki bin, üç bin kadın geliyor hanım hocaların. Onlar da sohbetlere başlayacaklar. Hepsi birkaç ay içinde Recep-i Şerif'in ilk regaib gecesinde açılacak. Sizleri de bekliyoruz inşallah. Regaib namazını orada kılacağız. Peki, tamam hoca efendi anladık. Allah kabul etsin. Hayrınızı, ecrinizi artırsın. Ne olacak o zaman? Bize ne bundan? Size yirmi bir milyon borç var. Babama ev yapmıyorum. yirmi bir milyon, Hayder'in üzerinde derneğin mülkü. Kamu yararına dernek. Devlet kamu yararına vermiş. Tamam kardeşim. yirmi bir milyon borç var. Önümüzde de Rabiülevvel, e, Rabiülahir, Cemazel evvel, Cemazel ahir, Recep. Önümüzde de üç buçuk ay var. Bu üç buçuk ayda biz sizi havalandırmalarınızla mücehhez, ses düzenleriyle güzel efendim mücehhez, abdestleriniz pırıl pırıl, kadın erkek birbirini görmeden tertemiz hava alarak bu yere kavuşturmak, cemaati buraya girdirmek istiyoruz. Sizlerden de bu vesileyle yardım talep ediyoruz. Maddi destek olarak efendim Hayder'in e, kendi sitesine girip oradan yardımlar yapabilirsiniz. Bir metre ince işçilik yedi bin beş yüz T L. Bak bu kadar zam oldu, biz yine zam yapmadık size. Hep yedi bin beş yüz. Kaç ay evvel yedi bin beş yüz dedim, yine yedi bin beş yüz. Erkek adam lafından dönmez dedi Nasrettin Hoca. Erkek adam lafından dönmüyoruz. yedi bin beş yüz. Bir metre kütüphane yapılıyor, yedi yüz T L. Bir metre halı seriliyor, kaç bin metre halılar. Halı bedeli beş yüz T L.
Bir emeğin olsun, bir, bir çorbada tuzun olsun. İnşallah Rahman sıfır iki yüz on iki alan koduyla dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç nolu telefonu arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Ya da yetmiş dört yirmiye bir S M S göndererek yüz T L bağışta bulunabilirsiniz. Bu iyiymiş be. Ondan yirmiden yüze çıkmışlar bunlar. yetmiş dört yirmiye bir S M S göndererek ben Resulullah'ın ruhuna hediye olmak üzere bu gece göndereceğim mesela bir yüz T L. Ha, ağanın eli tutulmaz. Belki siz on tane S M S gönderirsiniz. Bu S M S'lerle de bunları küçük görmeyin, birike birike çok borçlar ödeniyor. Allah hepinizden razı olsun ve bu külliye mahşer sabahına kadar payidar olsun. Hazreti Mehdi de İstanbul'da bir sene kaldığında sahibi mekan olsun. Ona da orada ümmete sohbet nasip olsun. Amin. Biz niyet edersek, biz ihlaslı iş yaparsak, biz Allah için iş yaparsak Allah bize bu faziletleri bize erdirir. Kabirde yatsak da defterimiz açık kalır. Biz ölürüz gideriz, Allah torunlarımızdan, zürriyetimizden Hazreti Mehdi asker yetiştirir. Allah yaratır. Ama biz niyetlerimizi tavsiye edelim. Bir dahi gözden geçirelim inşallahurrahman.